Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, yanımda kimse yok. Ben tek oynayacağım. Evet. Bu arada bonus chest'i açmıştım. Böyle garip garip sesler gelebilir. Farkındayım zaten. Dur. Nerede o ses ayarları? Hah. Şöyle kısalım. Oha. Yerin altı gözüküyor. <laughs> Yalnız ileride ne kadar çok var. Şunları alalım. Böyle yemek lazım ya bize. Lan ölsene. Ha, lag oldu. Kaç tane? yedi tane topladık. Daha da toplamamız gerek. Bu arada her yerde yerin altı gözüküyor. Bir tanesini ağaçta gördüm. Hadi görüşürüz. Alayım. Hadi. Oba. Evet, bakalım. Bir evcilleştirme işi yapabilecek miyiz? Yok lan. Etle yapıyorduk biz bunu. Bir tane evcil hayvan. Doğru. O bayağı bir harcamışız. on iki tane artık ağaç toplamamız gerek. Bunu bitirene kadar ne yapacaksak yapacağız artık. Hadi. Kes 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 kes. Hadi. Hop. Hadi. Tamam. Burada da keselim. O güzel. Bir altmış. Aha, oldu bir tane altmış dörtlük. Bu arada e, crafting table yapmayı unutmayalım. Buradan kendimizi korumak için şey yapalım hemen. Neydi onun adı? Ha, bir kürek yapalım. Sonra bir de neydi o? Ha, kılıç yapalım. Tamam. Şimdi bunlarla da baltamızı falan her şeyimizi yaptık. Bunları kıralım. Kıralım işte. Ha, hadi.
Lag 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 lag. Çok lag var. Bazen böyle laglar olabiliyor. Karşıda inekler tür tür ötüyor. <laughs> Ötmüyor ki. İnekler mi öter Allah aşkına? Kuşlar öter, inekler ötüyor. İnekler ötme keyfim. Oh yeah. Ee, hemen bir dakika bekleyin arkadaşlar, geleceğim. Evet. Geldim arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine aynı şekilde zaten. Kısa bir sürede geldim. Yoksa kısa bir sürede gelmedim mi? Bir tane daha yaptım mı? Tamam. Şimdi böyle bir alan bulmamız lazım. Ona şöyle güzel bir ev yapmamız lazım. Hadi. Yubi. Evet, bu arada bu benim. Selam. Güle. Oha, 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 baka bak bak bakalım yerlerde ne var, dur la. Oh, yol, yola bak. Lan ben de şelale var sanıyorum. Hmm, böyle bir alanmış. Suyun önünde aslında ev güzel yapılır ama şimdi onun da keyfi çıkmıyor. Uzun bir ağaç yap bulmamız lazım. Ve ardından bir kasma yaşadık. Onun için özür dilerim arkadaşlar. Şu huş ağacının üstüne mi yapsak? Evet. Böyle güzel. Şimdi hule. Kır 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 kır. Yırt. Yap. Nope. <clears throat> Hadi. Hadi.
Tamam. Böylece ekstradan şarj aldık. Tamam. Şimdi buraya bir crafting table koymamız lazım. Öncelikle şuraya koyalım ve ardından hıp hıp ve bunu yaptığımızda merdivenimiz oluşuyor. Merdiven yapacağım ben. Hıp hıp hıp. Za. Nereye düştü o? Şimdi bir crafting table daha yapalım şuraya. Heh. Şöyle. Dur. Şimdi bunu kaldır. Bunu kaldır. Bunu kaldır. Şuraya bir tane ekle. Hatta iki. Şöyle. Dur ya. Yetmedi. Altı tane yetmedi. Oha. O kadar da yapamam zaten. Şöyle yaparsam. on iki on iki tamam. elli dörtlük oldu. Bu işimizi görür diyeceğim. Ee, şunları da yapmam lazım. Hadi. Hop, on iki oldu. Bu arada F P S'i görüyordum ben. Kendim kapatayım. Hı, kapattım. Şimdi bunu da kırdık mı? Tamam. Şimdi şunu şöyle değiştirelim. E, değiştirelim dediğim yani ne yapalım demek istedim ben. Ananı düştüm. Allah. Hı. Şöyle de çıkalım. Ama aslında şuna gerek yoktu sanki ya. Aynen şunları. O en iyisi şöyle olur. Hop. Hadi. Çok lag oldu. Düş. Tamam. Lan öleceğim. Hiç düşünmedim. Hadi. Yeah, heh, yemişiz. Burada bir boşluk var. Bunu tamamlayalım.
Tamam. Evet. Ee, bu bölümlük bu kadar. Şu anlık bir ağaç ev yapacağım. Ee, şu anlık başlangıç yapımını tamamlamış bulunuyoruz sizinle birlikte. Böyle çıkıyoruz. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dakika. Hemen çıkmayacağım. Kapatmayacağım videoyu. Video kapanmayacak. Şöyle bir süsleme yapalım. Lan. Hop, hop, tamam. Böyle giriş olsun. Aynen. Aynen, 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 aynen. Evet, evimizi artık böyle tamamlarız. Zaten kısa oldu. Küçük, küçük oldu, pardon, ne kısası. Ev ba- bayağı bir küçük olacak. Yani bildiğiniz daire evi bile değil. Evet. Crafting'im. Hayır, gitti. Neyse ki bizde iki tane yedek var. Hop hop hop. Hop. Yibi yibi yibi. Evet. Şöyle uzattık mı? Güzel görünüşlü bir ev olacak. Ya ağaç ev ama baya bir kısa. Ya zaten şuraya yatak bulacağım. Yatak koyacağım. Başka ne yapacağım zaten? Hop. Buraya bir kapı lazım. Bir tane ahşap kapı koyalım. Yalnız biraz şey yapalım yani lazım olur diye düşünüyorum. Ha, böyle bir durma şekli yapmamız lazım bizim. Şöyle havalı olsun. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.